İnsan en çok birini evi gibi sevdiğinde kırılıyor. Sen gidiyorsun da o senden bir türlü gitmiyor. İçinde bir ağrı, yanında bir yarın korkusu, yarım kalmışlık hissi. Böyle mi olacaktı? Böyle olmamalıydı. Seni yerden yere vuran o bilinmezlik. Bilemezdik. Hiçbirimiz yolumuza birini dahil ederken hesap yapmıyoruz. <laughs> Yüzümüzde panik bir gülümsemeyle damdan düşer gibi düşüyoruz aşkın içine. Gün gelip çattığında, işler tersine döndüğünde her şey aniden bulanıklaşıyor. Hiç netleşmez sanıyoruz. Bitmez, dağılmaz bu sis. Adım atacak mı? Arayacak mı? Ararsa ne yaparım? Başkası mı var? Seviyor mu? Hiç mi sevmedi? Özledi mi? Gerçekten mi gitti? Bu sorular içinde boğulurken atladığımız bir şey var. Biten sadece ilişki. Hayat bitmedi. Tükenmedi yarınlar ve her gecenin mutlaka bir sabahı var.